Şeytan neden Allah'a itaat etmedi?
Şeytan tabi Allah tarafından yaratılıyor. Yani Allah'a isyan edici şekilde yaratılıyor. İmtihanın bir gereği olarak bu oluyor. Şeytan homoseksüel ruhludur. Yani homoseksüeldir. Lut kavminin de homoseksüel yapan odur. Yani homoseksüel erkek görünümde gelmiş, onları homoseksüel yapmıştır. Dikkat ederseniz hep böyle melanet falan çıktığında kaynak bellidir, yani belli tiplerden çıkar. Dolayısıyla züppeydi şeytan. Allah'tan büyük olduğu kanaatinde Allah'a akıl vermeye kalkıyor, haşa. Allah'tan daha tutarlı, daha mantıklı olduğu kanaatinde. Bütün münafıklar böyledir zaten. Çakal mizaçlıydı. Yani zaten şu an iyilerle kötülerin savaşında bu görülüyor. İyiler hep tutarlı, mantıklı konuşuyorlar. Kötüler hep züppe. Hep pislik, böyle karmaşacı, ahlaksız. Yani insanlar hep şok oluyor adiliklerinden. Dolayısıyla kötülerin safının kumandanıdır şeytan. Dünyadaki bütün kötülerinin safının kumandanıdır. Zaman zaman bunu insan kumandan şekline çevirir şeytan. Buna da deccal diyoruz. Deccaller. Mesela Hülagü bir deccaldi. Firavun mesela bir deccaldi. Efendim Nimrod bir deccaldi. Şimdi de ahir zaman deccali ortaya çıktı. Mehdi'nin zuhur ettiğini anladığı için kudurmuş gibi Türkiye'ye ajanlarını gönderiyor. Yani yağmur gibi yağdırıyor. İlk defa oldu, hiç olmamış bir şey. Cumhuriyet tarihinde yok böyle bir şey. Evet.